Bravo ya, cidden bravo. Yani böyle bir kadro kurup bu kadar kötü oynayamazsınız arkadaş ya. Bu kadar kötü oynayamazsınız. Bir takım bu kadar kötü oynayamaz. Bu kadar atak yapıp, bu kadar şut çekip, bu kadar az gol atamaz ya. Bu kadar fazla gol yiyemez ya. Gol yemek için uğraşamaz ya. Ya cidden yazık yazık. Bakın 260 milyon euro değerimiz var. Ya cidden yazık ya. Yani bu kadar paraya yazık abi, vermeyin ya. Ya transfer diyoruz. Yönetimde hiçbir şey yok. Morata yazıyorlar. Tamam, forvet tandemine de gerek var. Ama asıl gerekli olan forvet mi? Hayır değil. Asıl gerekli olan doğru transfer. Meğer yönetimden girdik, önce transferleri konuşalım. Gerekli olanları. Ondan sonra Okanburuk ve başta Osimhen olmak üzere diğer futbolcular hakkında konuşacağız. Arkadaşlar bu takım iki tane beke yaklaşık 15-20 milyon euro verdi. Jelert'le Jakobs. Nerede bunlar? Jelert 70'te girdi. Jakobs yok, sakat. Abi böyle bir şey olur mu ya? Siz iki tane beke 20 milyon euro verdiniz yaklaşık ya. Yok bu adamlar nerede nerede? Bizim rotasyonumuz yok mu? Orta sahada kim? Sara'yla Torreira. E diğer adamlar nerede? Rotasyon var ama oynayacak gibi değiller. Kerem Demirbay oynayamıyor. Hoca almıyor ya da. Yani mantık olarak rotasyonumuz yok. Kanatlı Yunus çıktı. Jelert girdi ya. Böyle bir yoksulluk olabilir mi? Böyle bir yoksulluk olabilir mi ya? Arkadaşlar bana neden Fatih Terim istediğimi soruyordunuz ya. Bakın Fatih Terim yoklukta bile başarıyı yakalayabilen bir adamdı. Ama Okanburuk'ta öyle bir şey yok. Bakın Okanburuk'ta öyle bir şey yok. Bakın gelin açalım ben size 2022-2023 kadrosunu. Stoper tandeminde yaklaşık 7 tane stoper var. 4 tane sol bekimiz var. 2-3 tane sağ bekimiz var. Hatta Omar da vardı o zaman. 5-6 tane sağ bekimiz var. Altyapı dahil. Ön libero olarak bak orta saha olarak Mitchell, Berkan, Oliveira, Lucas Torreira. Bak bunlar var. Ondan sonra Cicaldau var, Emre Akbaba var, Juan Mata var. Bunlar vardı zamanında. Tabi bunlar kiralığa gidenler de var bunların arasında. Ama yine de çok fazla bir rotasyona sahipti 2022-2023 kadrosunda. Ki o zaman da sadece zaten ligde şey yaptık. Bak kanat olarak Kerem, Barış, Rashica, Yunus Akgün, Yusuf Demir, forvet olarak da Mauro Icardi, Bafetimbi Gomis ve Seferovic var. Bu adam bu bollukla şampiyon oldu. Gel 23-24 kadrosuna bakalım. Stoper tandemi Davinson, Nelson, Abdülkerim, Ali Yeşilyurt. Tamam, 4 tane stoperim var zaten. Yeterli bile. Bak bek 2 tane bek var. 3 tane bek var pardon. Angelino, Köln, Kazımcan Karataş. Ya bunlar değişti falan, bazen olmadıkları oldu. Evet ama sonuç olarak vardı. Yine sağ bek olarak Sacha Boey zaten bitti orası. Yeterli, Sacha Boey'den sonrasına gerek yok.
Orta saha bak. Lucas Torreira, Efe Akman, tamam saymazsın Efe'yi. Ndombele, Kerem Demirbay, Sergio Oliveira. Tamam 3-4 tane şeyim var zaten. Orta saham var. Kanat olarak bak kimin oynayacağını şaşırıyorduk. Kanat olarak bak. Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, Wilfred Zaha, Tete, Hakim Ziyech. Forvetlerde Halil, Mauro Icardi, sonradan gelen Bakambu'yla Carlos Vinicius. Yani bu adam bu bolluğa rağmen yine Avrupa'da bir şey yapamadı. Gitti 3. oldu Şampiyonlar Ligi grubunda. Ama Fatih Terim'e baktığınız zaman Fatih Terim bak Avrupa Ligi'nde gruptan çıktığı zaman Fatih Terim'in önünde şöyle bir şey vardı. Kaleci sakattı, Iñaki Peña oynuyordu. İsmail Çipe'yle devam etti. Ondan dolayı zaten ligde düşüş yaşadı. Stoper'de Marco Nelson, tamam gerisi yok. Alparslan var ama onun yaptığı hataları biliyorsunuz. Semih Kaya var yok yani. Patrick Van Aanholt sol bek. Diğer sol beki de Ömer Bayramken oynadı bu adam. Sağ beki Sacha Boey kendi buldu. Abi bu adam orta sahada Berkan Kutlu, Taylan Antalya'da Aytaç Karay'la falan, Cicaldau'yla falan Barcelona'yı zorladı ya. Ben bu yüzden Fatih Terim'in yanındayım. Bak ben bu yüzden Fatih Terim'in yanındayım. Bak Okanburuk da aynısını yapsın. Bu bolluğa rağmen şampiyonluk bir şey, yani şampiyon oluyor zaten. Bir şeyler başarsın tamam bana eyvallah. Bak Okanburuk değişiklik yapmasını bilmiyor. Yunus 52'de 53'te sakatlandı, 60'ta çıkarttı. Adam 7 dakika Yunus'u oynattı. Biz o 7 dakika içerisinde gittik gol yedik ya. Hocam sen orta sahada Mertens'e niye çıkarıyorsun? Yani Mertens orta açıyor, gidiyor top alıyor. Osimhen'e top kesiyor. Sen Mertens'e çıkarıyorsun, Yusuf Demir'i alıyorsun. Bırak artık Yusuf Demir'in kilitini kes artık. Olmuyor işte, olmuyor hocam. Barış Alper'i 89'da çıkarıyorsun. Ne gerek var? 5 dakikada oynasın işte. Gidiyorsun Hamza Akman'ı alıyorsun. Olacak iş mi hocam? Barış'ı 5 dakika oynatsan ne olur, oynatmasan ne olur? 90 artı 4'te gol attın. Daha erken bulabilirdin. Onun dışında ilk 11 tercihinde hocam Berkan çok fazla hata yapan bir futbolcu. Bak bunu sen de görüyorsun bence, ben de görüyoruz. Bak iyi oynuyor mu? Hata yapmasa, ikinci golü Berkan yedirmese iyi oynuyordu. Ama yapıyor işte bu adam, bu kadar hata yapan bir adam. Bu adamın artık sol beki bırak. Bak orta saha mevkisinde oynat. Bu adamdan sol bek ümidini kes. Herkesi böyle çeviremezsin. Kaan'ı çevirdin, Barış'ı çevirdin, Salah'ı bile bek oynatıyorsun hocam. Yeter ya. İki tane beki 20 milyon euro verdirdin sen. Sen bu sene ilk transfer olarak gittin Batshuayi'yi aldın. Bu adam ne ya? Bu adam ne yapıyor? İki tane maç kazandırdı diye. İki tane maç kazandırdı diye bu adamdan ne bekliyorsun yani? Bak bomboş kale kaçırıyor. Atsa biz onu çevirir miydik? %100 eminim ki çevirirdik. Atak yapan taraftık. Ama Batshuayi gitti bomboş kaleyi kaçırdı arkadaş. Bomboş kale. Bu adamın biletini kes. Oynamak istemeyen adama oynatma bak. Yürüyerek gidiyor. Top kaybı yapıyor ki tekrar koşmuyor ya bu adam. Bırak bu adamı ya. İstemiyoruz hocam bu takımı. Bu takımda bu adamı. Osimhen ya abi sen 75 milyon euro musun? 5 milyon euro musun? Bize gel bunu söyle ya. Tamam eyvallah her topa pozisyona giriyorsun ama elde var sıfır gol atamıyorsun ya.
İlk yediğimiz gol. İki tane net pozisyon kaçırdın. Karşı karşıya biri, diğeri de kafayla. Her zaman en iyi yaptığın şey kafa vuruşu. Zaten karşı karşıya atamıyorsun. O başka konu. O başka konu. Sonrasında gittik gol yedik. Yani olacak iş mi bu? Bu kadar gol kaçırırsan gol yersin. Atamayan atarlar. Her zaman söylüyorum. Bugün Barış ve Sara hakkında bir şey demeyeceğim. Onlar harika oynadılar bakın. Yüreğini ortaya koydular. Sara yapması gereken her şeyi yaptı. Barış zaten adamın sol tarafının içinden geçti. Adam oraya değişiklik yaptı. Tekrar içinden geçti. Helal olsun Barış'a. Bugün ekstradan değinmek istediğim bir de Abdülkerim var. Ya Abdülkerim, Barış'ın arkasına geçtin. Barış'ın verdiği tüm topları yedin ya. Tüm topları yedin. Böyle bir şey olur mu ya? Gözünü seveyim, böyle bir şey olur mu ya? Oradan yapacağımız atakların hepsini bitirdin ya. Zaten sağ tarafımız yoktu. Sağ kanat yoktu Yunus çıktıktan sonra. Hiçbir şey yapamıyoruz oradan. Sol kanat. Oradan gitmemiz lazım. Sen gidiyorsun. Duruyorsun orada. Topu alıyorsun, böyle hareketler yapıyorsun. Ne gerek var? Aç ortaya gitsin zaten. İçeride Osimhen'in var yani. Ben yapar bir şeyler. Osimhen yapınca yapıyor. Böyle bir adam Osimhen. Kendinize gelin bak. Böyle giderse transfer yapın öncelikle. İlk öncelik bu. Gerekirse Okanburuk'u da değiştirin bak. Gerekirse Okanburuk'u da değiştirin. O derece söylüyorum. Bu takım bu transferlerle bu kadar kötü oynayamaz. Bizim iyi oynadığımız tek zaman 35 ile 45. dakika arası. Cidden baskılı oynadık ama hiçbir şey yok. Gol atamıyoruz, o zaman hiçbir şey değişmiyor elinizde. Bunu anlamanız lazım artık. Bizim sonraki rakiplerimiz büyük ihtimal Midtjylland ya da AZ Alkmaar. İkisini de yeneceğimizi düşünüyorum. Ama ondan sonra Manchester United'da Tottenham. Onlar işte biraz riskli. O yüzden bilemiyoruz. Kendinize iyi bakın. İnşallah sonu kupayla bitsin bu zaferin. Bu oyunun sonu kupayla bitsin. Çok zor ama. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.